Hangzhou kentinden bahsedilince aklına ne gelir? Dünyaca ünlü olan Xihu Gölü. Sayılmakla bitmez Budizm tapınakları. Meşhur yeşil çay, Longjing çayı ve eski Güney Song Hanedanı'nın başkenti Lin'an kenti. Merhabalar.
Merhaba.
Ben Asya.
Ben Sevinç.
Biz şu an Hangzhou kentindeyiz. Hangzhou kenti Çin'in Zhejiang eyaletinin merkezidir. Ve Hangzhou kenti Yangtze Nehri'nin güney bölgesinde yer alır. Burası Şanghay'a çok yakın. Arabayla 2 saat, 2,5 saat sürer Şanghay'a. Ve Hangzhou'nun nüfusu 12 milyonu aştı. Yani çok büyük bir kent.
Hı hı. Ve Hangzhou 1127 yılında Nansong yani Güney Song Hanedanı'nın başkenti olarak ilan edilmesinden şimdiye kadar yani 1000 sene geçti ama bu 1000 sene içinde Hangzhou hep Çin'in en ünlü ve en müreffeh kentlerinden biri oldu. Ve şu an yani biz Hangzhou'da çok güzel bir yerdeyiz. Evet, işte biz Batı Gölü önündeyiz. Batı Gölü derken yani Xihu demek Çincesi ve burası yani Hangzhou derken neden meşhur? Tabii ki tarihi eserler var, doğa güzel manzaralar var ve özellikle yani Batı Gölü var.
Batı Gölü'nde çok sayıda tapınak, pagoda, bahçe ve adalar bulunmaktadır. Batı Gölü Çin tarihi boyunca büyük şairleri ve ressamları etkilemiş ve Çin'in bahçe tasarımı için önemli ilham kaynağı arasında yer almıştır.
Xihu Gölü 2011 yılında UNESCO mirasına dahil edildi. Xihu Gölü yani Batı Gölü'nün hikayeleri sayılmakla bitmez. Özellikle Xihu Gölü bölgesinde insanlar tarafından seçilen 10 güzel manzara mevcuttur. Sevinç, sen kaçıncı defa Xihu'ya geldin? Hala hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Daha önce birkaç defa Hangzhou'ya geldim. Özellikle Batı Gölü yani Xihu'ya gelmiştim. Ve kaç defa hatırlamıyorum. Neden? Çünkü burayı çok seviyorum ve her seferde Hangzhou'ya geldiğimde mutlaka Batı Gölü'ne gelirim.
Yani aslında Hangzhou derken yani Xihu'dan ayrılamaz. Yani Xihu artık Hangzhou'nun ruhu oldu.
Tabii, tabii. Tabii, kesinlikle.
Çünkü Xihu hem yani tarihi güzellere sahiptir, hem de Çin tarihinde çok sayıda mesela şair, ressam, ünlü isimler burada yaşamıştır.
Hı? Aa, tabii, tabii, tabii.
Hatta onların mesela mezarları da bu Xihu kenarında bulunmuştur.
Evet, evet. Yani Çin tarihindeki bir sürü ünlü isimler hep burada izlerini bıraktı. Ve bazıları biraz önce Asya'nın söylediği gibi yaşamış, şiirler yazmış ve hatta o şiirler şimdi ilkokul ve ortaokuldaki öğrenciler hala yani onlar öğreniyor, ezberliyorlar.
Ve Xihu Gölü kenarında 10 tane en güzel manzara var.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Ve yani arkadaşlar, Xihu Gölü'ne gelirseniz mutlaka bu 10 yeri yani gezin. Çok güzel yani gezmeye çok değer, fotoğraf çekmeye çok değer yerler var.
<laughs> Mesela arkamızdaki bu köprü yani kesilen köprü olarak bilinir.
Yani kopmuş köprü olarak biliyoruz da yani Çincesi Duanqiao ama yani kopmuş değil.
<laughs> Evet.
Sadece ismi öyle.
<laughs> Bir aşk hikayesi burada doğmuştur. Ve bunun yanı sıra mesela Çin tarihinde ünlü isimler Su Dongpo ve Bai Juyi gibi ünlü şairlerin ve o zamanki buradaki belediye başkanı aslında görevi yapmıştı.
Çok ünlü şairler. Evet ama evet şimdi değil ya.
Onların <laughs> o 1000 sene önce onların inşa ettikleri köprüler de var.
Yani 1000 sene önce var.
Bu da manzaralardan biri. Mesela baharda ya sonbahar ya da kış mevsimlerinde her mevsimde ayrı ayrı güzel manzara vardır.
Kesinlikle. Yani bu yüzden Mesela Çin tarihindeki en meşhur şairlerinden biri olan Su Dongpo daha önce yani Xihu Gölü ile ilgili, Hangzhou ile ilgili bahar, sonbahar, yaz, kış hep onunla ilgili çok meşhur şiirleri var. Ve bu 10 güzel yani manzara noktalarından biri olarak Çincesi biz ona Santan Yingyue diyoruz.
Evet.
Evet.
Ne demek?
Santan Yingyue ne demek? Yani direkt çevirirse ay nurun yani ay ışıkların, evet, altındaki üç pagodanın gölgesi. Ve evet, işte bu manzara.
Biz neden bu sefer Xihu'ya geliyoruz?
Evet.
Çünkü bu manzarayı aramak için bu Çin şu an Çin parası, şu an kullanılan Çin parası.
Çin parası, Ha.
Şu aslında Çinliler dijital <laughs> ekonomi, dijital para kullanıyor da çok nadir şey Nakit para kullanıyor.
Ha. Nakit para.
Ama ben özel olarak bu bir yuan yanıma aldım ve şu bir yuanın arkasındaki manzara
Bir yuan. Evet. Ve bu bir yuan, evet, Arkasındaki manzara, işte bu Batı Gölü'nün meşhur Santan Yingyue manzarası.
Evet, sen şey, ben şöyle göstereyim.
Evet.
Yani bu manzara aslında üç manzara var bu fotoğrafta, biliyor musun?
Oo.
Hem senin dediğin bu Santan Yingyue üç pagoda var.
Hayır. Evet, gördüm.
Çok arkada şöyle köprü, bu köprü işte şu Duanqiao, arkamızdaki Konmuş Köprü.
Aa, Konmuş Evet. Evet.
Ve uzaklarda yani bir pagoda var yine. Yani çok uzak.
Aha. Ha?
Bu nerede? İşte şuralarda yani çok göremiyoruz da ağaçların arkasında Baochu Kulesi, Baochu Pagodası vardı.
Ne? Ha. Aa, Baochu. Evet, evet. Ha.
Ama biz bugün yani özel olarak bu üç pagoda arıyoruz.
Hadi gidelim.
Gidelim. Sevinç, ama biz yani yaya olarak yürüyerek şey o manzaraya gitmiyoruz, değil mi? Nasıl gideceğiz?
Evet, biz gemiyle gideceğiz.
Aa, yani vaporla.
Evet, vaporla.
İki bileti aldık.
Evet.
Bir adaya geçiyoruz. Adanın ismi Xiaoyingzhou Adası.
Xiaoyingzhou.
Ve bu Santan Yingyue manzarası o Xiaoyingzhou Adası'nda bulunur.
Hadi, çok heyecanlıyım.
到那边船票就结束了。
好的，谢谢。Bak şey vapurun bileti de çok enteresan.
Yapıştırdım.
<laughs> Yapıştırılıyor.
Evet.
Yine bu Santan Yingyue manzarası.
Bu bilet. Evet.
Şöyle yapıştırıyorum.
为七级，历代曾多次修建为白堤，原称白沙堤。西湖中央，因岛上建有中国。可以欣赏到32轮明月交相辉映，呈现天上月。
Şimdi adaya bindik.
Xiaoyingzhou adasına geldik.
Evet.
Biz az önce vapurdayken aslında o üç küçük pagodan gördük.
Evet.
Ama biz adada yani onu daha yakın bir şekilde izleyeceğiz.
Hadi.
Şu Xiaoyingzhou adası Xihu Gölü'nde en büyük bir ada. Yani bu gölde toplam 3 ada var.
Evet. Hı.
Ve bu adaya geldikten sonra yani daha iyi bir şekilde yani Xihu Gölü'nü izleyebiliriz. Mesela uzaktaki Leifeng Pagodası da görüyoruz.
Evet ve yani bu ada İstanbul'daki büyük adaya benziyor.
Hmm. Hı
Prens Adaları ve burası gerçekten büyük adaya çok benziyor ama tabii ki büyük adaya kadar o kadar büyük değil.
hı.
Ama yani burada yürüyüş yapabiliriz ve ada üzerinde lokantalar, kafeler de gördüm. Bir de tabii ki denizle çevriliyor.
Hı hı.
Çok benziyor.
Hı hı. Ha, ve insanlar yani şu an buralarda hep fotoğrafı çekiyorlar, değil mi?
Neden? Evet.
Peki neden? Çünkü biz bu sırrı çözdük.
Çünkü evet, işte, evet. Bu üç pagoda, evet, bu üç pagoda yani bu su üzerinde.
Şu küçük pagoda.
Hı?
Hı hı. Görüyor musunuz?
Evet, görebilir misiniz?
Şöyle şuraya gel.
Evet, şöyle.
Şuraya gel.
Şöyle.
Şurası yani
Görebilir misiniz? Arkasında tamamen aynı. Üç pagoda küçücük ama net bir şekilde görebilirsiniz.
tamamen aynı. Hı hı. Yani Çin parası renminbi üzerindeki bir yuan üzerindeki manzara biz bulduk.
Evet, çözdük.
Çözdük ve bu üç küçük pagoda aslında bu manzara akşam
Daha güzel oluyor.
Daha güzel oluyor. Yani ay nuru altında daha güzel oluyor.
Ve biraz önce biz vapurdayken rehber de bize anlattı. Diyor ki ya şimdi bu üç küçük pagoda özellikle dolunay olduğunda yani üzerindeki yani bu delikler var ve bu aynur ışıklar yani bu delikten gölge üzerinde de tam dolunay şekli görülüyor ve üç pagoda toplam 33 ay yani Evet, gölgesi oluyor.
Gölgesi.
Onun dışında yani gök üzerinde de bir ay var. Gök üzerindeki ay gölgede gölge olarak da bir ay oluyor. Toplam 35 ay oluyor. Yani bir arada böyle güzel bir manzara oluyor. Tabii ki akşam.
Aha. O zaman yaz mevsiminde akşam tekrar buraya gelelim.
İnşallah.
Sincap. Sincap.